Hatay Büyükşehir Belediyesi içme suyu altyapısını güçlendirmek amacıyla önemli ve kapsamlı bir yatırım hamlesi başlattı. Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü HATSU, Arsuz ilçesinde gelecekte yaşanabilecek su sorunlarına karşı dayanıklı, modern ve uzun ömürlü bir altyapıya kavuşmasını hedefliyor. Deprem öncesinde yalnızca yaz aylarında turizm nedeniyle geçici nüfus artışı yaşayan Arsuz'da depremin ardından merkezdeki yapıların kullanılamaz hale gelmesi sonucu 4 mevsim yoğun nüfus artışı yaşanıyor. Bu nedenle HATSU ekipleri artan ihtiyaçlara kalıcı çözümler üretmek amacıyla içme suyu şebekesini güçlendirmeye yönelik çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. HATSU ekipleri Arsuz genelinde yürüttükleri proje kapsamında şu ana kadar Akçılı, Gökmeydan, Gözcüler, Üçgüllük ve Madenli mahallelerinde toplam 213.400 metre polietilen boru hattı döşedi ve 3340 adet abone bağlantısını tamamladı. Genel proje çerçevesinde HATSU ekipleri Arsuz'un tamamında hayata geçirilecek çalışmalar doğrultusunda 416.680 metre muhtelif çaplarda HDPE 100 içme suyu şebeke hattı, 12.226 metre dökme demir boru hattı ve 23.250 adet abone bağlantısının yapılmasını planlıyor. Ayrıca 1 adet 300 metreküp, 3 adet 1000 metreküp ve 3 adet 2000 metreküp kapasiteli içme suyu depolarının inşa edilmesi hedefleniyor.